Gittim bulamadım mı diyorsun, başkasında kuş yok muydu?
Yok bulamadık abi.
He?
Bulamadık, senin yanına geldik abi.
Niye lan?
Yok abi.
Yok diyorlardı.
Bak bak geldi abi. Şöyle abi.
Geldi.
Yarım metreye kadar çök.
Yarım metre mi geldi?
Geldi abi yarım metre.
Kaç metre gitti?
Abi var abi.
He?
10 metre, 12-13 metre gitti galiba.
Yarım metrede.
Senin yanına geldik.
Niye lan? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Baran kardeşimiz var yanımızda.
Merhaba abi.
Baran çok eski. Ben o zaman Ataşehir'de uçururken Baran tabi o zaman kaç yaşındaydın sen?
13-14 yaşında 18.
Şimdi 18. Ne olmuş? 5 sene mi olmuş?
5-6 sene oldu abi işte.
5-6 sene önce Yeni Sahra'da Ataşehir konteyner şeyi belediyenin arabalarının olduğu yerde biz kuş uçuruyorduk işte 5-6 yıl önce. Oturup uçuruyoruz işte kuş oynarsa. Nasıl kuş?
Yeni yeni gelmeye başladı abi. 10 metre 3-4 takla şu an oynuyor.
Ha. Eke.
Aynen.
Gittim bulamadım mı diyorsun, başkasında kuş yok muydu?
Yok bulamadık abi.
Ha?
Bulamadık, senin yanına geldik abi.
Niye lan?
Yok abi.
Yok diyorlardı.
Bak bak geldi abi. Şöyle abi.
Geldi.
Yarım metreye kadar çök.
Yarım metre mi geldi?
Geldi abi yarım metre.
Kaç metre gitti?
Abi var abi.
He?
10 metre 12-13 metre gitti galiba.
Yarım metrede.
Aynen.
13 metre. İyi.
Gitti mi o kadar?
Ne bileyim abi, yarım metreye geldi. Sen izlemiyor musun abi kuşu?
Biliyorum abi.
<clears throat> Kaç tane kuş çıkarttık? Şu an yarışma standartına göre mi uçuruyoruz?
Aynen öyle abi. 8 tane kuşumuz var hedefte.
He? Eke kuş. İnşallah oynar da atarız ya.
Oynar abi.
Abi bugün çocuk kuş videosu paylaşmış. Bunları diyor ben Facebook'a attım diyor. Göz değdi diyor, kuşların hepsi ölmüş. Ölmüş kuşlar nazardan.
Abi abi. Nazar, göz kötü bir şey abi.
Abi kuş uçuyor. Havada güzel ama ha.
Bak geldi.
Geldi. Geldi. Geldi, yakalayamadık. Vay maşallah.
Maşallah gelmesi güzel.
Maşallah. İki takla mı attı?
Halsizlik var.
Kaç takla attı?
İki tane.
İki tane. İyi. Geçerli lan.
İyi abi.
İki takla geçerli biliyorsun değil mi?
Kuş da biraz rahatsız abi. Rahatsız olması daha iyi olmuş.
Olsun, rahatsız mahsız. Uçsun abi, yatırırsak. Yatırırsan yalan olur kuş.
Aynen öyle abi.
<clears throat> Ne kadardır uçuyor kuş?
Şu an 5-50 dakika oldu.
50. Kaç tane atladı?
Vallahi 10 tane atladı galiba. Tam saymadım ama.
Dışarıda patladığını sayma.
Dışarıda patladığını saymazsak vallahi 10 tane garanti geldi abi.
10 tane gelmiştir rahat. Garanti geldi. 40 dakika mı oldu? 50 dakika oldu lan. Bak bakayım.
50 dakika oldu ya.
Baran'la misafirimiz. Baran'la biz çok kuş uçurduk arkadaşlar. Şöyle anlatayım.
Evet geçiyor. Olmuş 50.
He?
Olmuş mu 50 dakika?
Çok kuş uçurduk değil mi senle?
Aynen öyle abi. Neler neler uçurmadık.
Sabah mı uçurmadık, akşam mı uçurmadık, öğlen mi uçurmadık? He?
Aynen öyle.
Vallahi Baran da o zaman çok güzel. Bugün aradı Baran.
Abi dedi kuş var mı dedi. Değil mi? Yarın gel dedim. Erken gel. Ama gelemedi sabahtan.
Diyelim dedik bir tane.
Olsun.
Uyuyakalmışız abi.
Uyuyakalmış. Hava da esiyor mu? Soğuk değil mi?
Evet abi. Tamam.
Soğuk ama oyun kuşun işte böyle de hakem de geliyor oturuyor izliyor. Ne yapacak adam?
Yok abi.
Orada da puanlayabilir. Orayı görebilse.
Ama göremiyor ki.
He? Orayı göremez.
Göremiyor ki abi.
Ağacı kesmek lazım. Bu ağaçtan
Bak geliyor abi, çek.
yok.
Gelmiyor.
Geleceği zaman şuradan alttan geliyor.
Yani.
Bak şimdi gelebilir. Rüzgar da maşallah var yani. Bu canlı yayını Facebook'ta ve YouTube'da paylaşayım. Herkes Seferli Güvercin'e abone mi olsun diyorsun?
Paylaş abi. Olsun abi.
He?
Herkes kanala abone olsun.
Hangi kanala? YouTube.
Seferli Güvercin YouTube kanalımıza.
Sen abone misin?
Aboneyim abi, tabii abone olmaz.
Vay. Aa, İzliyorum diyorsun ha?
Aynen abi.
Çayı koyuyorum, açıyorum, maçları izliyorum. Kuş var değil mi orada? Kaç tane var? 7-8 video var, 10 tane var.
Var abi var. Dumanlar bitmesi.
Maviler var.
Mavi var. Dumanlar var.
Buradan geliyor mavi. Senin oturduğun yerden gelen bir mavi var. Falan filan uçuruyoruz işte ya. Bakalım inşallah olursa kuş atacağız. Namaraman. Tabii bizim bir kanalımız daha var. O yabani miydi? Şu yabani miydi dediğim.
Olabilir bilmiyorum.
Kuş yaptı gitti mi sefere?
İşte abi.
Yapıp gidiyor değil mi?
Aynen geziyor.
He?
Geziyor 3-5 dakika sonra bir daha geliyor.
3-5 dakika. 5 dakikaya geliyor değil mi altta?
Aynen.
Ona da puan veriyorlarmış ekstra.
Güzel abi.
3 dakika içinde gelince yazmıyorlar ya. Ne bileyim abi işte. Bir saatini geçecek zaten bu.
Uçar abi.
He?
Uçar daha ya. Oynar daha.
Hiç ağzını açmamış ki. <laughs> Donmuyor burada. He?
Yok abi.
Ne diyorsun? İçeride girebiliriz yani.
Kuşçuluk böyle bir şey abi.
Orada soba yanıyor oğlum. İçeride de izleyebiliriz. Ama dışarıda izlemek daha güzel.
Dışarısı daha iyi.
Vay be Baran. İnsan eski günler iyi yani. Bak 5 yıl önce de gelip kuş izliyordu. 5 yıl sonra da gelip kuş izlemek.
Aynen. Her gün oradaydık abi 5 yıl önce.
Şimdi 5 yıl sonra yanıma geliyorsun yine kuş izliyorsun değil mi?
Aynen öyle abi.
Güzel bir duygu işte. Yani herkesin bir meziyeti olabilir yani. Bir adam arabayı çok iyi tamir edebilir. Bir tanesi insanları iyileştirir, doktor olur. Herkesin Allah farklı meziyetlerde yaratmış.
Aynen. Abi.
Biz de bunu çocukluğumuzdan beri besliyoruz, uçuruyoruz. Şu anda bir saate yakın oldu arkadaşlar. Vallahi işte kuşu izliyorlar. Baran bir saat oldu desen kaç tane oldu kardeşim?
Saat oldu desek. Hani geçerli şu an 12 tane var abi. 11 12 tane.
Bak bu yukarıdan aldı.
Kanat sesi var mı oraya kadar? He? Kanat sesini beğendin mi ya?
Ses şamatası güzel abi.
Güzel de biraz kırık gerçi.
Aynen.
Kuş da biraz kırık.
Halsiz olmasına rağmen kanat sesi iyi abi.
Halsiz. Halsiz. Aynen.
Taklası maklası güzel yani.
Ya işte eke ya. Çok yatırmaya gelmiyor, anladın mı? Sıkıntı yaşayabilirsin yani.
Aynen öyle abi.
Gücü yerinde ama ha. Beğendin mi formunu?
Güzel abi güzel.
Ha, biraz daha düzelsin.
Bir iki güne.
Hı?
Bir iki güne daha iyi olur.
Yürüdü gitti mi?
Abi hayvan geliyor, yapıyor, yapıyor, gidiyor.
He? Yapıyor gidiyor değil mi? Ay, namussuz ya.
Aynen öyle.
Geçen uçurdum vallahi 1,5 saat uçtu ya. 1,5 saat, bir buçuk mu? 1 saat 40 dakika mı ne uçtu? Donduk burada ama. Keyifli. Cengiz abi senin oturduğun yerde var ya, izliyor kuşu. Kaç oldu dedim. 20'den <laughs> ne izledim diyor ya, 20'den sonra saymayı bıraktım ben diyor.
İstedim ben onu. O canlıyı izledim. Aynen öyle.
O abi diyorum nasıl saymıyor? Vallahi ben diyor başım döndü. <laughs>
<laughs>
İyi ama 2-3 dakikada bir girmesi zaten yarışmada 3 dakika içinde, hayır yarışmada şu anda MGF'de 3 dakika içinde girerse saymıyorlar.
Aynen öyle. Yarışma tüzüğünde olması lazım abi.
Bu kuş şimdi seferi yaptı ya mesela yer,
O doğru abi. Yaptı 5 dakika sonra falan gelmesi lazım ya.
ona bir de gezme puanı veriyor ekstra diye biliyorum yani.
Aynen öyle.
Yine Fatih abi falan izliyorsa veya Hakan Makan bilirler yani. Ama bir tane kuş şu anda uçuruyoruz. Eke 1,5 yaşında. Bunu Eke'de atabiliriz yani.
Olsun abi.
Ha, derece yapar mı?
Var abi niye abi?
Yapar.
Şu an
Şimdi daha havada kaç tane var? 15 tane mi toplam? Havada patladıklarını saysan 15-17 olmuştur.
oldu abi o kadar.
Olmuştur değil mi?
Geçerli 12 tanesi falan var.
12 tanesi geçerli. Kaç takla?
4-5 takla, 3-4 taklaya geldiğinde gidiyor abi.
Bir taklası yok değil mi?
Yok bir takla, iki tane yok yani.
Bir takla <laughs> yok, hiç bir taklası yok.
Garanti 3 tanesi var abi.
Es geçmiyor.
Aynen.
Direkt geliyor değil mi?
Direkt gördüğü yerden atıyor.
Atıyor geliyor.
Atması da güzel.
Yani sen beğenirsin diye ben dedim ki gel, çünkü olursa hani sonuçta he?
Öyle abi, sende her zaman kuş var abi. Her zaman sende kuş var abi.
Adam. Adams. Ulan Baran. Ne, Baran gelirken dedi ki abi dedi hiç kimse de kuş yok. Kuş varsa geleyim mi? Sabah geleyim dedi. Öyle mi yazdın? Ben de dedim.
Aynen öyle abi. Gel dedin her zaman.
Sabah erken gel dedim değil mi?
Aynen.
Aynen. Vallahi Baran da sağ olsun kardeşimiz. O da bu işe gönül vermiş bir insan. 200 liralık kuşun garantisi olur mu? <laughs>
<laughs> Olmaz abi. Açma konuyu.
He? 200 liralık kuşun garantisi olur mu?
Olmaz abi.
15 sefer yapacak. Hedefe gelecek.
Aynen öyle abi. Yavruluktan besleyeceğim, büyüteceğim.
200 lira mı diyor?
200 liraya satacağım.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Güzel.
Vallahi yanlış anlamayın arkadaşlar.
Güzel Murat'ı da gelsin.
Yani o şekilde bir pozisyon olmaz yani. Ayıptır.
Güzel Murat eşlik etti de gelsin.
Yani 200 liraya 200 liraya hem kuş verip hem de kuşa 200 lira sonrası garanti falan olmaz yani. Ama kuş 200 liralıktır yani. Hedefine gelir, takla atar. 5 metre 6 metre kafa kaldırır. 200 liralıktır yani o kuş. Şimdi adam sana bu yarışması, ben diyorum ki mesela adama kuş alacağım diyor. Kaç para? Abi diyor hazır kuş varsa izleyelim. Tamam gel kardeşim diyorum. Çocuk gelmiyor.
Bilmez abi.
He?
Para yok abi.
Gel diyorum ya, kuş uçurayım sana sen istiyorsan. Yok diyor. Yani değişik bir olay bu ya, bilmiyorum. Allah herkesin emeklerini boşa çıkartmasın. Bak bu soğukta donduk. Elim dondu bu telefon tut.
Aynen öyle abi.
Ha?
Hava soğuk. Soğukta böyle bir şey abi.
Soğuk şu. Ha?
Soğuk sıcak dinlemiyor.
Vay Ali abim benim adamsın. Ali abi adamdır yani. Ali abi donduk ya, kuş bir saattir havada. Vallahi içeri gireceğiz şimdi şurada da. Şuraya geliyor biliyor musun? Yarım metreye geliyor, bu ağaçtan göremiyoruz. O yüzden dışarıya çıkmak zorunda kaldık. Kendini dinlendiriyor biliyor musun namussuz? He?
Geziyor geziyor, ondan sonra gezmesi var aynı.
Geziyor, geziyor, geziyor. Geziyor, geziyor, geliyor. Ali abi nasılsın, iyi misin? Köpekler nasıl, iyi mi? Bu videoyu atalım şeye ya. He? YouTube'a da atalım.
Abi kesin.
YouTube'a atalım. Zaten bir tane YouTube kanalımız, benim bir YouTube kanalım daha var. O da 1100 aboneli. O 1100 aboneli YouTube kanalından da atacağım bunu. Bakalım artık bu şekilde video çekip atabiliriz yani oraya. Değil mi? Atalım diyorsun.
Bakalım ya abi.
Yakışır mı?
Yakışır abi sana.
Eyvallah Ali abi, doğru diyorsun vallahi. Donduk ama ya. Vallahi bir saat oldu mu oğlum?
Oldu oldu abi.
He?
Oluyor abi ya.
Kuş bir saattir havada.
Saat oldu tabii.
Gel oturalım istersen ya. Donacağız zaten. Montu çekelim kafamıza. Oğlum sobayı mı getirseydik dışarıya?
Faydası olmaz abi ya.
He?
Faydası olmaz mı?
Dur bakalım. Bu şimdi geçerli 12 diyorsun ya. 18 tane yapsa, taklalı inse galiba birinci. He?
28 tane güzel abi yani.
15 tane yapmış Eke. Galiba öyle biliyorum ama bilmiyorum.
Vallahi hiç bakmadım ki.
Tabi antrenmanı devam ediyor. Köpekleri iyi mi abi? İyi iyi, süper abi. Aynen, onlar ne yapacak? Yiyecek, içecek, yatacak abi. Bir de oynayacaklar. Aynen, doğru diyorsun Ali abi. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Birbirini çekemeyen çok var be bu kuş işinde. Yani maşallah demeye bile erinen insanlar gördüm ben ya. Bak. O öbür taraftan gelecek herhalde. Öbür taraftan gelecek. Kaça geliyor şu an?
Yarım metrenin altı.
Yok, kaçıncı sefere gelecek?
Evet, şey, hani toplamda 18 19'a falan gelecek.
Yok.
Geçerli olan.
Geçerli olarak.
Geçerli olan şu an 13'e gelecek işte abi.
13'e gelecek. Ha. Ozan Okan Dedeoğlu hoş geldin.
Okan abim ya.
Tanıyor musun?
Abi Okan abi bizim abim.
Okan abi tanıyormuş bu seni.
Okan abi nasılsın? Okan abiler gibi abi yani sağ ol.
Allah Allah.
Bizim çattı ya. Okan reis çattı.
He, bu geçen bana şey diyen mi?
Ha, Türk Telekom.
Türk Telekom muydu? Neyse ya.
Aynen öyle.
Evet, şu anda geliyor olabilir. Dönerse oradan yakalayabilirsek. Yok, biraz daha alçaltacak kendini. Bak şimdi bak. Bak bu hareketi hiç unutma bak. Bak nereye. Kafamızın üstüne geldi biliyor musun?
Kafamızın üstünde var.
Vallahi kafamızın üstüne geldi. Kaç metre var ha?
Evet takla. Allah metreden fazla anlamam ama abi yine 10 metrenin üstü var yani.
Kaç metre? He? Kafamızın üstüne mi geldi?
Aynen kafamızın üstünden aldı abi.
Ben sana ne dedim? Nereden geleceği belli.
3 metrenin altı yani.
<laughs> Ne dedim sana? Nereden geleceği belli olmaz dedim mi?
Hayvan her yerden geliyor abi.
Ya manyak ya bu.
Gördüğü yerden atıyor hayvan.
Gördüğü yerden geliyor namussuz. Ulan arkadaş. Ali abi gördün mü bilmiyorum ama kafamızın üstünden geldi namussuz. Bak buradan girdi ağaçların arasından. Ağaçları görebiliyor musun? Bak buradan geldi kafamızın üstünden. Direkt 2 metre bu arada. 1 metresi kırıldı, onu takacağız. Bence geçerliydi.
Bence de geçerli abi, 3 metrenin altı.
14 mü oldu?
Bu yok 13 oldu ya.
13 mü oldu?
Öyle.
13. Geldi. Bak. 14 mü?
Kaç metre?
Yine 10 metre var abi.
Ne 10 metresi oğlum manyak?
Daha da üstü var yani.
Ağaç 8 metre.
Ağaç 8 metre.
Ağaç 8 metre oğlum. <laughs>
Daha fazlası var abi o zaman.
Ulan yarım saati 10 metrenin üstü.
Yani 10 metrenin üstü abi.
Tamam öyle olsun da ağaç 8 metre.
Sürekli öyle diyoruz yani. Yine 15 metre gidiyor.
Bak geldi bak. İnişi herhalde.
Hayvan
İnmeye geldi, yine inemedi. Geçerli. İki takla yine geçerli. 15 mi oldu?
10, 14.
13'te 14 oldu. Bir de buradan geldi kafanın üstünden 15.
15 doğru. Sayamıyoruz ki abi.
Sen şaşırdın, sayamadın da ha.
Sayamıyoruz abi. Ne yapalım?
Cengiz abi de öyle diyor ki 20'den.
Aynen öyle abi.
Cengiz abi öyle yaptı. Ben diyor 20'den sonra bıraktım.
Ben de bıraktım abi ondan sonra. 10 tek tane yaptım mı tamam zaten.
Oğlum kuş izi. Aa geldi bak. Bak ben sana ne dedim? Buradan gelecek.
Yorulmaya geliyor. Yoruldu yoruldu.
Vallahi inemedi.
Görevini yaptı bu.
Yaptı.
İyisin artık.
16 mı oldu?
Aynen.
16'ya geldi. Dışarıda patladıklarıyla kaç oldu?
Vallahi 20'yi geçti.
He?
Dışarıda patladığıyla 20'yi geçti abi.
20'yi geçmiştir. Ay 16 tane. Allah bereket versin.
Yani bizim gözümüzde 16 tane geçerli var.
Abi şimdi biraz ileriden diyorsun ya. Bak Ali abi nereden geleceği belli olmuyor, anladın mı? Bu taraftan da geliyor. Bu taraftan geliyor ama güneş var yani. Göremezsin ki. Bak güneş var. Çekemi yani en bak geldi. Bak yine geçerli. Bak geçerli geldiği yer. Buradan gösterebiliyorum çünkü güneş var, anladın mı ondan. İnmeye geliyor. Gelsin insin tabi abi, kaç tane yaptı. Bak geldi. Bak. Geldi. İnme seferleri. Yani 16 kaç tane yaptı geçerli?
Şu an 17 tane bu ilk şimdiki geçersiz de 17 tane o, az önceki de geçerliydi, 17 oldu.
16 tane, 17 tane geldi yaptı. Vurdu taklayı.
Taklasında vurdu, hedefine indi abi.
Hedefine de indi.
Aynen öyle.
Nasıl, beğendin mi lan?
Beğendim abi, hayvan güzel geçerli.
Ha? Güzel mi?
15, 10-15 metre. 3-4 takla, 5 takla. Oynuyor abi. Hedefine indi, taklasını da vurdu. Maşallah.
Buradan izleyen arkadaşlara ne diyorsun? Seferli Güvercin hesabımızı takip mi etsinler?
İyi abi. Takip etsinler abi, kuş izlesinler.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ali abim kendine çok iyi bak. Bir sonraki yayında görüşürüz. Paylaşacağım bunu zaten. Hepinize saygılar.